Kanalıma hoş geldiniz. Samsung tuşlu telefonlardan dil seçimi nasıl yapılıyor onu sizlere paylaşacağım. Evet, şu anda bu telefon İngilizce'de. İngilizce'de olduğu için mesajları okuyamıyorum. Rehbere giremiyorum. Özelliklerden tam anlayamıyorum. Türkçe olması için ne yapmam gerekiyor diyorsanız menüye giriyoruz. Menüden ayarlara giriyoruz. Zaten ayarların simgesi bellidir zaten. Hani yukarıda İngilizce yazsa bile resimlerden anlarsınız. Hemen ayarlara tıklıyoruz. Ayarlarda hemen Phone'ya geliyoruz. Tıklıyoruz. En üstte dil seçimi var. Birinci seçenekten Langue. Evet, en üstte İngiliz, Portekiz, Fransız ve Türkçe var. Hemen Türkçeyi OK tuşuyla tıklıyoruz. Evet, şu anda Türkçe'ye çevrildi. Evet, tekrar yapıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan telefona giriyoruz. Telefondan birinci seçenek değil. Evet, Fransızca yapacağız bu sefer. Kaydet dedik. Çıkıyoruz. Yani dil seçimi, dil değişse bile simgeler değişmiyor. Bilginiz olsun. Zaten burada saat olduğunu belli. Uygulamalar, oyunlar, arama kaydı, rehber, ajanda ya da takvim, notlar, ayarlar zaten simgeleri hep aynıdır zaten. Orta tuşla basıyoruz. Evet, şuradan biraz değişik. Çünkü farklı bir dil olduğu için Fransızca. Kafanız karışabilir burada. Hemen şurada telefon işareti var. Phone. En üstte language zaten o değişmiyor. Tıklıyoruz. Türkçe yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde dil seçimi yapabiliyorsunuz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.